Yemek için yemekhaneye gittim. Yemek yiyordum. Ağzıma kaşık turşu attım. Dişlerimin arasına sert bir cisim denk geldi. Çıkarttığımda insan parmağı olduğunu fark ettim. Ben bunu yani o an kustum zaten. Titriyordum vücut, şu an bahsederken de zaten zorlanıyorum. O an ben yetkililere söyledim. Yetkililer üstelenmemeye başladılar. Çalıştılar daha doğrusu. Ben hastaneye gitmek istedim. Ben midemi yıkatmak istedim. Çünkü o karşı tarafın parmağı kopmuştu. Bu aşçının parmağının koptuğunu duydum ben 4 gün öncesinden. O insanda herhangi bir hastalık olsaydı bana da bulaşırdı. Neticesinde ben ondan dolayı midemi yıkatmaya hastaneye gittim. Doktor raporunda da zaten yazıyor, parmağın yarısını yemiş, kusma mevcuttur. Evet, hayati bir tehlikesi yok ama olsaydı ne olurdu? Ben o fabrikada şu an çalışıyorum. Ama ücretsiz izine ayırdılar beni bu olaydan dolayı. Ve ben yani maddi durumum yok. Ailemi fabrikadan aldığım maaşla geçindiriyorum. Şu an çalışmıyorum. Ücretsiz izine ayırdılar. Ve o yemekhane firmasıyla hala çalışmaya devam ediyorlar. Herhangi bir işlem yapmadılar. Hukuki veya hukuk dışı bir şey yapmadılar. Yani yemekhaneyle çalışmaya devam ediyorlar. Ben bu konuda yardım istiyorum. Yani büyüklerimizden yardım bekliyorum.
Tamam.
Düşünemiyorum bile. Psikolojim hala da bozuk zaten. Ailemle beraber ben şu an çok zor durumdayım. Onu bildirmek istiyorum ben.
Fabrikadakilerin yaşadığı olaydan dolayı onlar da yemek yiyorlar mı?
Peki fabrikada çalışan diğer işçiler bu yaşadığınız durumla ilgili nasıl tepki gösterdiler?
Çoğu yemek yemeden kalktılar zaten ve orada servis edilmek üzere turşu şeyleri var, tabakları vardı. Parmağın o turşudan çıktığını duyunca hemen imha ettiler. Yani parmak yemekten çıktıktan sonra imha ettiler. Parmak kesildi, 4 gün öncesinde aşçının parmağı kesiliyor, imha etmiyorlar. Benim tabağımdan çıkıyor ve ben yarısını yiyorum, ondan sonra imha ediyorlar. Yani daha önce yapacağı işi sonra yapıyorlar. İnsanlar, yani orada 1000 kişinin o insanın kanı damlıyor turşunun içine, parmağı kesiliyor, düşüyor içine. Hani imha etmeleri gerekirken 4 gün öncesinden 4 gün sonra turşuyu imha ediyorlar. Bu çok hani yanlış bir şey. Ben bunu duyduğumda zaten ayrıca da üzüldüm. Yani insanların canı bu kadar ucuz olmamalı diyorum ben.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.